Efe'cim arkadaşlara bir merhaba diyelim. Merhaba da.
Merhaba.
Evet, biz bugün zıpzıba geldik. Zıp zıpla zıplamaya geldik.
Düşüyorlar ama.
Hızlı zıpla. Efe'nin kardeşini uyutup biz zıplamaya zıpzıba geldik. Efe'nin kuzenleriyle, küçük kuzeni Rüya'yla beraber.
Merhaba. Ben orada.
Tam zıpla oraya geç. İstediğin yere geçebilirsin.
Ben orada.
Hı. Evet.
Ya zıplıyorlar.
Efe'cim daha yukarıya zıplayabilir misin? Çok hızlı bak. Yukarıya değmeye çalış mesela. Mesela buraya değebilir misin yukarıya?
Ayaklarım tuttu.
Ayakkabın çıktı, tamam.
Ramazan oraya gitme, Rüya korkuyor.
Bir daha giyebilirsin. Bir daha giy. Evet. Tamam. Evet. Efe sen ne kadar hızlı zıplıyorsun. Peki oturup kalkabiliyor musun Efe'ciğim? Otur. Hayır hayır, zıplayarak oturup kalkacaksın. Otur zıpla. Heh, kalk şimdi, kalk. Kalkmaya çalış. Evet, çok güzel. Bir de yukarıya zıplamaya çalış. Elini kaldırarak. Evet. Eğlenceli mi?
Evet. Düşüyorlar mı?
Hadi zıpla. Efe burası çok güzelmiş değil mi? Burada park da var arkadaşlar.
Evet, burası da güzel.
Gösterelim. Evet, burası çok güzel bir yermiş.
Ama şurada da tutlardı.
Evet, burada da zıp zıplar var. Biz buraya bugün eğlenmeye, zıplamaya geldik. Belki birazcık parkta da oynayabilir Efe. Aa, Efe hadi daha yukarıya zıplamaya çalış.
Daha yukarıya tutmuyorum.
Evet, Yiğit'in kuzeni.
Ama Yiğit benim zıplamama daldı.
Tamam, bir şey olmaz. Gelmeyin buraya. Ben kızdım onlara.
Dedim hocam da daldı.
Gelme. Kalk sen zıpla, kalk. Ayağa kalk. Heh. Tamam, ben onlara kızdım, bir daha gelmeyecek. Hı. Evet Efe, senin bence boyun uzuyor biliyor musun böyle yukarıya zıplayınca?
Evet.
Rüyacığım sen ne yapıyorsun?
Bir de Rüya'ya gidelim. Rüya arkadaşlara merhaba de. Rüya arkadaşlara merhaba de.
Merhaba.
Şimdi sen de mi yukarıya zıplıyorsun böyle? Zıpla bakalım nasıl zıplayabiliyorsun? Peki Rüya sen oturup kalkabiliyor musun? Efe oturup kalkabiliyor. Zıplayarak. Hayır hayır, zıp zıpın üstünde. Ha? Evet, bir de aferin Rüya. Bugün parkta da oynamak ister misiniz? Bugün parkta da oynayacağız arkadaşlar. Bugün Efe ve Rüya'yı oynatmaya geldik. Efe'cim boşluklara dikkat et. Burada mı zıplamaya karar verdin? Bak burada boşluklar var. Gel buraya, buraya çık buraya.
Ben burada çıktım.
Tam zıpla ama boşluklar var burada, bak dikkat et.
Onlar mı?
Evet, oradan düşersen çok acır. <laughs> Çok hızlı zıplamaya çalış ama kenarlara dikkat et, tamam mı?
Niye? Onlar
İstersen Rüya'nın yanına gel, Rüya ile birlikte el ele tutuşarak zıplayın.
Hayır. Ama benim elime gelme.
Bir kere zıplamasın mı senin yanında?
Hayır, bir tane, bir tane.
Tamam, bir tane zıplasın, çok istiyor.
Tamam.
Tamam, oturma oturma kalk.
Hayır ama ben buradan düşerim.
Yavaşça zıpla. Tut elimi. Tam bu kenardan gel.
Ben oradan düşerim.
Kenardan geç. Minderlerin üzerinden.
Buraya bir tane.
Evet. Evet. Tut elimi. Tut tut.
Ama sen ne yapıyorsun anlamadım.
Tamam. Tutuşun el ele şimdi. Hiç düşmeyeceksiniz. Rüya kalk ayağa aşkım.
Ama hayır.
Hayır, hiçbir şey olmayacak. Ben size yardım edeyim.
Hayır, ben öyle düşerim.
Tamam. Heh, tamam, durun durun durun, bak yapacağım. El ele tutuşun bir. El ele. Tutuş el ele. Heh, şimdi zıplayın. İki elinizi tutun. İki elinizi. Aferin. <laughs> Çok güzel zıplıyorsunuz. Ama dikkat edin.
Ama ben düşmedim.
İstersen Efe'cim sen benim yanıma gel.